Niye öldürmek istedin kızı?
Sude'yi mi?
Buket'i.
Buket de nereden çıktı şimdi?
Aşık değil miydin oğlum sen bu kıza?
Evet ama ne alakası var?
Ha, delirdin değil mi tabii? Fıstık gibi kızı kaptırınca doktora.
Doktora mı?
Numara yapma bana. Buket'in Ozan'ın olduğunu bilmiyor muydun sen?
Ozan'la mı?
Bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum sen böyle? Sorularıma soruyla cevap verme lan. Adam gibi cevapla şunları.
Bakın bahsettiğiniz hiçbir şeyden benim haberim yok. Kimseyi de öldürmeye kalkmadım.
Buket niye terk etti seni?
Biz... Biz yürütemiyorduk. Biraz zamana ihtiyacımız vardı.
Delirdin mi lan sen? Ne zamanı oğlum? Kız aylar olmuş lan seni terk edeli. Anladın tabii değil mi kızın geri dönmeyeceğini? Ozan'la birlikte olmaya başlayınca anladın. Baktın kız sana yar olmayacak, sen de kimseye yar olmasın dedin.
Yeter, yeter!
Bağırma lan bana! Bağırma! Adam gibi itiraf et kurtul.
Bakın, bahsettiğiniz hiçbir şeyden benim haberim yok.
Selim, yine bir şey yemedin.
Yine derken?
Lafın gelişi işte. Doğru dürüst bir şey yemiyorsun, hasta olacaksın sonra.
Ne bileyim ya. Aklım başkomiserde kaldı.
Selimciğim, birkaç saatliğine de olsa şu konuyu unutamaz mısın?
Olmuyor işte. Ne yapayım? Beceremiyorum.
Madem öyle niye yemeğe çıktık o zaman? Hadi gidelim Selim ya.
Tamam ya, tamam, tamam, tamam. Tatlı söyleyeyim mi sana? Tatlı ister misin?
Yok, hiç tadım kalmadı.
Of yapma Zeynep ya. İş işte. Yani insan öyle şak diye çıkaramıyor ki aklından.
Tamam Selimciğim, bir şey demiyorum ben de. Haklısın diyorum, sadece gidelim diyorum.
Ya bak, çok güzel bir tatlı var burada. Gerçekten geçen başkomiserle yedik.
Yok istemiyorum ben.
Ben istiyorum ya.
Kendine söyle o zaman Selimciğim. Rejimdeyim ben.
Öyle değil be kızım. Gerçekten bak çok hafif bir tatlı bu. Bir saniye bakar mısınız? Bize bir porsiyon umaç helvası, iki de kaşık.
Helvanın neresi hafif Selim? Bildiğin un, şeker, yağ işte. Öyle değil mi?
Evet, Kars yöresinin geleneksel tatlılarındandır. Çok lezzetlidir.
Bu sabah yaptım komiserim. Size de getirdim birer tane.
Zahmet ettiniz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Nedir bu?
Umaç helvası. Çok hafif bir tatlıdır. Rahmetli Sude Hanım pek severdi. Atölyeye ne zaman gelse yapmamı isterdi.
Sen ye, ben yemeyeceğim.
Tamam, siz bize hesabı getirir misiniz lütfen?
Tabii efendim.
Selim ne oldu? Niye yemiyorsun?
Ya bu perukta bulduğumuz zehir Kars'ta yetişmiyor muydu?
E, evet de ne alakası var şimdi umaç helvasıyla?
Galiba bir ipucu buldum. Hadi kalk.
Günay Keti, otuz sekiz yaşında, moda evinin çaycısı.
Kusura bakmayın, pazar akşamı sizi yorduk buraya kadar. Ama birkaç sorumuz olacaktı.
Ne demek komiserim, sizin göreviniz bu.
Güney Hanım, nerelisiniz?
Karslı.
Kaplan boğan diye bir bitki biliyor musunuz?
Bilmem mi? Bizim memlekette yetişir. Eklem ağrılarına da çok iyi gelir. Geçenlerde Kaan Bey için istettim memleketten.
Günay. Senden bir ricam olacak.
Buyurun Kaan Bey.
Bu aralar ağrılarım arttı da sizin oralarda kaplan boğan diye bir bitki yetişiyormuş. Eklem ağrılarına iyi geliyormuş. Ondan bulabilir misin bana?
Tabii bulurum.
Ee, yalnız özellikle kökü lazım bana.
Hallederim Kaan Bey, merak etmeyin. Bulurum ben.
Tamam Günay.
Bu meletin kökü çok zehirlidir. Söyledim de Kaan Bey'e. Sen merak etme dedi. Öyle deyince getirttim memleketten.
Ne zaman oldu bu olay?
Neredeyse üç hafta falan olmuştur.
Soruşturma sürerken bilişim uzmanları daha önce Kaan Güneş'in evinden alınan bilgisayarda silinmiş bazı dosyalar tespit etti.
Silinmiş dosyalarda kaplanboğan bitkisiyle ilgili detaylı araştırmalar mevcut. Ayrıca bitkinin neresinden akonitinin elde edileceği, nerede çözündüğü ve neyle seyreltilebileceği bilgisi de detaylı olarak dosyalarda yazıyor.
Başkomiser Orhan ve Komiser Selim'in buldukları delillerden sonra Kaan Güneş suçunu itiraf etti.
Beni kullandı. Ancak benim sayemde gelebilirdi zaten buralara.
İstediğini alınca da yüzünüze bile bakmadı.
Halay etti benimle. Pars'la konuştum fakat Buket'le çalışmaktan vazgeçmedi. Duygularımı işe yansıtmamam gerektiğini, boş yere kıskançlık yaptığımı düşünüyordu. Ama bir şey değişmiyordu. Buket sürekli gözümün önündeydi. Artık dayanamıyordum. Kimin ne olduğunu öğrenmeye çalıştım. Fakat bir sonuç alamadım. Sonra Buket'i öldürmeye karar verdim.
Ve iz bırakmayacak bir şey ararken de kaplan boğanı buldunuz.
Evet, ani kalp durmasına neden oluyordu. Billur aşırı dozdan kalp krizi geçirmişti. Buket de tıpkı ablası gibi uyarıcı kullanıyordu. Kalp krizinden ölmesi kimsenin dikkatini çekmeyecekti.
Buket'in uyarıcı madde kullandığından emin misiniz?
Ablası gibi ağır kullanıcı değildi. Ama o da kullanıyor.
Genç yaşta kalpten gitmesi göze batabilirdi. Ama uyarıcı madde kullandığını tespit edince onun da tıpkı ablası gibi kalp krizi geçirdiğini düşünecektiniz.
Ama maalesef olmadı. Peru ve elbiseyi Sude giymek isteyince Buket yerine o öldü.
Hırsının kurbanı oldu. Oysa bir aksilik olmasın diye çekimden önceki son provadan sonra sürmüştüm Peru'a zehiri. Herkes çekime gitti. Sen niye buradasın?
Ojen bozulmuş.
Sette Sezen hallederdi.
Zaten yenisini sürebilsin diye çıkartıyorum.
Elini çabuk tut biraz. Çekime geç kalacaksın.
Tamam. Hani geç kalıyorduk? Sen gelmiyor musun?
Sen git. Şuraları bir toplayayım gelirim. Zehir ve aseton şişelerini attıktan sonra giysilerle beraber bizzat sete ben götürdüm.
Ama Sude kapris yaptı, Buket'in giyeceği elbiseyi giymek istedi.
Bilmiyorum. Bir aksilik olmasın diye kuliste duruyordum. Pars aradı. Telefon çekmiyor diye dışarı çıktım.
Döndüğümde çok geçti. Şok oldum. Sude kıyafeti giymişti. Hiçbir şey yapamadım. Çaresiz olup biteni izledim.